Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni atlardan alacağız. Evet, çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi bir tane Vardal'de var. Söyleyemedim ama orada var. Bir de burada var. Fort Pinta'da bir tane var. Diğer geri kalan üçü de hemen haritadan göstereyim oranın yerinde. Tam olarak şurada bulabilirsiniz. Oraya sadece oranın güncellenmiş halini göstermek için gideceğim. Oradan at almayacağım çünkü gerçekten çok pahalılar. Sadece birini alacağım. Şimdi neden olduğunu da anlayacaksınız zaten. <laughs> 975 Star Coin neredeyse 1000 Star Coin gibi bir şey. Ama neyse. Ben bu rengi çok beğendim. Ve bu atın iki tane özelliği var. Yeni bir yürüyüşü var ve yere yatabiliyor. <laughs> Ama ilk önce ona isim beğenmeliyiz. Bu yüzden aşağıdan kendisi gelirse gelemiyor. Heh. Buradan at isimleri listemize bakmalıyız. Evet. Kahverengi siyah karışım bir at olduğu için ona daha çok yakışacak bir şey bulmalıyız. Bu olabilir. Ama özelliklerine de uysun istiyorum. Aa, bu güzel bir isim sanki. Tamam, bu olsun. Bunu listemizden siliyoruz. Evet, gidebilirsin. İsim listesi. Evet. <laughs> Çok komik hareketleri var. Evet. Bir dakika, çok gittik. Evet, ismi çok kolay bulduk. Sana uyuyor. Gerçekten sana uyuyor. Ama ben bunu araştırırken öğrendim ki bu atın saçı hep böyle kalmıyor. Yani birazcık rengi değişiyor. Bir de saçları böyle şu at gibi oluyor. Yani kısalıyor gibi bir şey oluyor, bilmiyorum. Şimdi incelerken göreceğiz ama çok Star Coin. <laughs> Ama gitti. Bay bay Star Coin'ler. Hayır. Şu anda çok garip bir şey oluyor. Hem at aldığım için mutlu oluyorum hem de Star Coin'im gittiği için üzülüyorum. Neyse. En azından her hafta 100 Star Coin geliyor. Aa, düşündüğüm kadar <laughs> azalmadı. İyi oldu. Neyse. Şimdi hemen ahırımıza gitmeliyiz. Hemen.
Bu arada kıyafetimden de anladığınız gibi ben tüm atlarını buldum ve tüm kıyafetleri giydim. <laughs> Şimdi hemen atımızı ahırdan alalım. Bu atı yerine gönderelim. Evet, burada birinci seviye. Onu eğitmemiz de gerekiyor. Şimdi onu hangi atın yerine alsak? Evet, ahırımı genişletmem gerekiyor. Ama şimdi değil. Evet, senin yerine alacağız onu. Sana binmek istediğimde zaten geri getirebilirim. Merhaba. Evet. Bakalım nasıl yatıyormuş. Ay, çok heyecanlı. Keşke tüm atlarda böyle bir özellik olsa. Çok tatlı bir şey. Yanlışlıkla yine yatırdım yahu. Ama çok güzel değil mi? Kuyruğunun ucu da kahverengi. Bir de bunun bir yürüyüşü var. Onu da şimdi göstereyim. Ben de tam olarak nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum o yüzden. Aa, çok şirin. Çok tatlı değil mi ya? Evet. Şimdi hemen giyinmeliyiz ve dışarı çıkmalıyız. Saç modeli değişiyormuş. Acaba nasıl bir şey olsa? Aklımda bir fikir var. Ama ona uyacak mı bilmiyorum. Bir dakika. <laughs> Bu seti taksam nasıl olur? Zaten ahırdan çıkınca eğerin videonun bir kısmında eğer çıkaracağım da şimdi görünsün diye. Siyah atlarda böyle renkli şeyler çok güzel görünüyor bence. Evet. Çok parlak oldu. Şimdi kendi karakterimin kıyafetini giydirmeliyiz. Ona da bir şort, elbise çıkaracağız. <laughs> Evet.
Neden giymiyorsun? Giydi. Evet. Kafamdaki kalsa mı? Yok, kalmasın çünkü hiç uyumadı. Kulaklarım kalsın bence. Ben onları çok seviyorum. Ve evet. Hazırız. Şimdi diğer attaki şeyleri çıkarmalıyız. Nerede diğer at? Mesela bunu unutmuşum at nalına takmayı. Şimdi bu, evet, başlangıç seti bu. Bunu satıyoruz. Sadece tek bir nalım var. Evet. Şimdi o neydi? Ne güzel. <laughs> Dans yapıyor gibi. Neyse, buradan çıkalım. Evet, çok tatlı. Biraz da şeylere benziyor. Neydi ismi? İsmini unuttum ama yeni gelen bir attı. Geçen yılın en son gelen atı. Adını unuttum gerçekten. O ata benziyor biraz ama daha güzel. <laughs> Orada bir parlayan çiçek gördüm. Onu da alalım. Ve şimdi atın yürüyüşlerini göstereyim. Evet. Siz de buraya gelip o çiçeği alabilirsiniz ve bu kişi de o attan almış. Evet, yürüyüşü böyle. Süratli. Ya çok tatlı ya. Sonra yavaş dörtnal gibi bir şey. Ve en sonası. <laughs> Ve özel hareketlerine geçelim. Yürürken büyük harf tuşuna basınca böyle bir yürüyüş yapıyor. Bu yürüyüş gibi de değil, dans ediyor bildiğiniz. Ama çok güzel. Hey, burada başka bir at türü resmi var. Ve yatıyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve beğeni atmayı unutmayın. Videom bu kadardı ama şu anda bitmedi. <laughs> Çünkü yeni yerin güncellemesini göstereceğim. Sadece hatırlatmaydı bu. Şimdi şuraya gidelim.
Ondan sonra oranın da güncellemesini kısaca gösterdikten sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Ama siz yine abone olmayı unutmayın. <laughs> Hemen hızlıca gidelim. Daha bu atın eğitmesi var. Daha eğiteceğiz seni. <laughs> Gözleri çok güzel. Evet. Şimdi hemen oraya gitmeliyiz. Evet, burada da atların satıldığı kısım küçük bir güncelleme oldu. Atlar artık daha değişik şekilde görünüyor yani. <laughs> Böyle artık buraya daha çok at sığabilir. Ama bir dakika, bu atın saçının şekli değişmedi. Neyse, buraya gösterdikten sonra bildiğim bir yer var, oraya gitmeliyiz. Burada da bunlar diyordum, bunlara benziyor. Ama biraz daha güzel. Ben bu atların suratını birazcık kızgına benzetiyorum. <laughs> Çünkü yani biraz garip bakıyorlar. Ama yine de güzeller. Bu atların ahırımda var zaten, renk değiştireni görmüşsünüzdür. Ve bu atın kuyruğu daha farklı değil miydi? Ve bize kuyruğunu çarptı. Evet. Burası da böyleydi ama ben niye buraya <laughs> çarptım? Ve arkadaşlar izlemediyseniz Star Stable'ın doğum günü videosunu da izlemeyi unutmayın. O da geçen haftanın videosuydu. Ve neden bu atın saçlarının şekli değişmedi? Ve şimdi soğuğa dayanıklılığını test edelim. <laughs> Test edelim. Evet, gördüğünüz gibi hızlıca koşabiliyor. Ama karakterimin kazağı yok, şimdi donacak neredeyse. Ve şimdi ahıra dönelim. Oradan arabaya binip benim bildiğim yere gidelim. Aslında herkesin çok iyi bildiği bir yer. Ama olsun.
Herkeste de bu siyah attan varmış. Şimdi eğerini çıkaralım. Yeni bir karar verdim. Dizgini kalsın. Şimdi gidelim. Aslında burası gelmeden önce en popüler olan yer. Nerede ama? Heh. Buranın güncellemesi gelince herkes burada daha çok durmaya başladı. Ben de. <laughs> Benim eskiden ahırım buradaydı zaten ama değiştirdim. Şimdi şuradaki yola gidelim. Araştırmalarımda yaptığıma göre at oraya gidince saçının şekli değişiyor. Kendisi de bir garip oluyor. Şimdi onu test etmeliyiz. Ay, saçları çok güzel ya. Aa, zıplayışına basmadık. Burada bunu yapalım. Evet. Evet, bayağı yüksekten zıplıyormuş. Evet, buralarda saçının değişmesini bekliyoruz. Atacak. Çarptı. Evet. Hala saçları uzun. Buralarda gezinelim. Hala bekliyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Ama bir de o gri olan hatta o değişik haline geçince <laughs> yani renk değiştirme de değil, farklı bir şey. O değiştirme yerine gidince onun kuyruğu değişiyor. Yani bir garip oluyor. Bir şeyler oluyor onun kuyruğuna. Senin saçın niye değişmedi ki? Burada da mı değişmiyor? Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayacağım. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.